Merhabalar arkadaşlar. Sukuley ile Her Telden isimli YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sevgiler yolluyorum arkadaşlar. Bugün sizlere vitamin deposu karnabahar turşusunun nasıl kurulacak onu göstermeye çalışacağım. Ben uzun zamandan beri bu tarifi sizlerle paylaşmak istiyordum. Fakat renginin ve kıvamının tam yerine oturmasını bekledim. Ve gördüğünüz gibi karnabahar turşum çok lezzetli bir şekilde oluşumunu tamamladı. Yemeklerinizin yanında afiyetle tüketebilirsiniz. Şimdi bu turşuyu nasıl yapıyorum onu anlatacağım arkadaşlar. Hemen turşumu şöyle kenara alıyorum. Cam bir kavanoza ihtiyacım var. Ben turşularımı cam kavanoza koyuyorum arkadaşlar. Kesinlikle plastik kullanmıyorum. Eğer siz de sağlıklı bir turşu elde etmek istiyorsanız mutlaka cam kavanoz kullanmalısınız. Malzemelerimiz, hemen malzemelerimizi sayayım ben. Biraz acı biber, cin biberi diyoruz arkadaşlar. Bilmiyorum sizin oralarda ne deniliyor bilmiyorum ama biraz cin biber turşusu kullanacağım. Karnabaharımız var. Kırmızı lahanamız var arkadaşlar. Havucumuz var. Tuzumuz, sarımsağımız ve sirkemiz var arkadaşlar. Şu şekilde benim kendi yaptığım doğal elma sirkesi kullanacağım. Hemen yapım aşamasına geçiyorum arkadaşlar. Cam kavanozumuzu alıyoruz ve en alta sarımsakla başlıyorum. Ben sarımsağı turşuda bol seviyorum arkadaşlar. Çok soydum zannediyordum ama çok da olmamış işin gerçeği, ama bu kavanoz için 3 litrelik bir kavanoz için kafi. Hemen alt tarafa birkaç çiçek karnabaharımı atıyorum. Onun üzerine hemen bu şekilde kırmızı lahanalarımı atıyorum. Şu havucumu biraz yaklaştırmak istiyorum kendime. Evet. Sonra biraz böyle sırasıyla arkadaşlar. Sonra havuçlarımı atıyorum. Sonra bir avuç kadar acı biberimi, cin biberimi katıyorum. Ve tekrardan brokoli nereden çıktı arkadaşlar? Karnabahar. İkisi çok benzediği için bir anda. Brokoliyi de bu aralar sık sık tüketiyoruz. Ödem attırıcı bir sebze olduğu için diyet yapanlara özellikle tavsiye ediyorum. Hemen evet kırmızı lahanayla devam ediyoruz.
Bu şekilde elinizle yerleştirebilirsiniz. Havuçlarımız, sarımsağım. Evet, ortaya biraz daha sarımsak atmak istiyorum. Evet. Karnabaharlarımızı yine yerleştiriyoruz. Rengi gördüğünüz gibi kırmızı lahanadan dolayı kıpkırmızı oluyor. Bunu kırmızı pancarla da yapabilirsiniz arkadaşlar. Ama ben genelde kırmızı lahanayla yapıyorum. Evet, bu şekilde havuçlarımızı yine atıyoruz. Karnabaharlarımız yine bu şekilde kavanozumuzu dolduruyoruz. En üstte yine kalan şu şekilde kırmızı lahanalarımı. Evet. Şöyle şu şekilde sıkılaşsın diye yanlara kalan havuçlarımızdan ilave edebiliriz. Siz bu sıralamayı tabii kendi zevkinize göre, göz zevkinize göre yapabilirsiniz. Evet. En üstte yine biraz acı biber ve en üstte de kalan sarımsaklarımı ilave ediyorum arkadaşlar. Şu malzemelerimi kenara çekeyim. 3 litre olduğu için 3 yemek kaşığı tuz ilave ediyorum. Tuzu suda eritip dökebilirsiniz. Bu şekilde de dökebilirsiniz turşularınıza. Hiç fark etmez. <clears throat> Ben şu anda kolaylık olsun diye bu şekilde. Evet, hemen sirke. Şöyle kendi yaptığım doğal elma sirkemi kullanıyorum arkadaşlar. Size de kesinlikle tavsiye ediyorum. Köyden elma gelmesini bekliyorum. Elma geldiğinde size elma sirkesinin de tarifini vereceğim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet. Sirkemizi de bu şekilde döküyoruz. Ve suyumuzu ilave ediyoruz arkadaşlar. Evet, suyumuzu da tamamladık ve ağzını kapatıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir temiz bez yardımıyla şöyle yanlarını bir sileyim.
Bu şekilde ağzına hava almayacak şekilde kapatıyoruz ve kapatamıyorum. Evet, ben her zamanki kullandığım şekilde kavanozlarım için yaptığım pitikare bezlerimden ağzına bağlıyorum ve turşumuzu oluşumu için güneş almayan, çok sıcak olmayan bir yere kaldırıyorum arkadaşlar. Sonra zaten anlayacaksınızdır bir süre sonra olduğunu. Sonra afiyetle tüketiyorsunuz. Evet, bu turşumun sizlere yapımını anlatmaya çalıştım. Teşekkür ediyorum. Turşu <laughs> sirke tarzı videolarım çok fazla izlenmiyor. Farkındayım. Hani kaktüs sukulent üzerine yaptığım çekimler daha fazla izleniyor ama pes etmeyeceğim arkadaşlar. Yapmaya <laughs> devam edeceğim inşallah. Başka bir çekimde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.